Letonya'nın başkenti ve belki de Baltıkların en güzel şehirlerinden bir tanesi Riga'ya hoş geldik. Bu güzel binaların adı Kara Kafalılar Evi. Geri mimarisine baktığınız zaman gerçekten çok çok güzel evler. Vakti zamanında buraya, Riga'ya gelen tüccarlar, Alman tüccarlar tarafından yaptırılmış. Kendilerine loca olması için yaptırılmış. Burada mimarisine baktığınız zaman Rönesans mimarisini çok güzel yansıttığını, kırmızı kiremitleriyle, dışarıda bulunan heykelleriyle gerçekten çok çok güzel bir yapı olduğunu göreceksiniz. Tabii dışı şaşalı, vakti zamanında buraya gelen tüccarlar, zengin insanlar burada yaşarken de içeride de çok şaşalı bir hayat varmış. Böyle çılgın partilerin olduğu, zengin insanların eğlendiği, hakikaten mimarisini yansıtan bir yaşamın sürüldüğü bir binaymış. Ha diyeceksiniz neden binanın adı Kara Kafalılar? Hani dedim ya Alman tüccarlar yapmış. Yani buraya ait olmayan insanlar yapmış. Gelen eğlenen insanlar da yabancı tüccarlar. Tabii bu insanlar, Almanlar bile buradaki halka göre daha koyu tenli ve koyu saçlı olduğu için bu insanlar kara kafalılar olarak adlandırılıyor. Biliyorsunuz gurbetçilerimiz Almanya'ya gittikleri zaman bazı ırkçı Almanlar da Türklere kara kafalılar diyorlar aşağılamak için. Hayatın belki de cilvesidir. Günü geldiği zaman Almanlar bile bir noktada, bir bölgede kara kafalı olabiliyor. Şimdi ise Riga'nın şanına yakışır şekilde Orta Çağ konseptli bir mekana giriyoruz.
Riga'da Rosengrass isimli mekana geldik. Orta çağ konseptli mekan. Önce yemeklerinden bahsedeyim. Bu ara benim bu sevimli tavşanlara karşı galiba bir düşkünlüğüm var. Yine tavşan siparişi verdim. Tavşan eti gayet güzel. Yine güveç şeklinde yapılmış. Kolay parçalanıyor. Tabanında da böyle mercimeklerden ve sebzelerden bir altlık yapmışlar. Doyurucu ve lezzetli bir ürün. Merve ne söyledi? Bu Fransızların meşhur çorbasından, soğan çorbasından söyledi. Gene üstünü böyle bir hamur işiyle kapatmışlar. O hamuru böyle kırıp öyle çorbayı tüketiyorsunuz. Ama çorbanın kendisinden de öte servisi güzel. Servisini altında hala ateş yanacak şekilde getiriyorlar ki sıcak olsun. Yanında da orta çağda olduğu gibi şöyle bir kaşık bırakıyorlar. Kaşıktan çok aslında kepçe. O şekilde çorbayı içiyorsunuz. Yemekler gayet ideal, onu söyleyebilirim. Konsept nasıl? Az önce bahsettiğim gibi içeriye girdiğiniz zaman her şey sanki dört yüz beş yüz yıl öncesinde ışınlanmışsınız gibi. Birincisi yapısı kemerlerle, kolonlarıyla çok güzel süslenmiş. Tıpkı o dönemde olması gerektiği gibi mumlarla genel olarak ışıklandırılmış. Hatta garsonlar, çalışanlar da orta çağ kıyafetleriyle zaten size hizmet veriyorlar. Hatta garson bayağı bayağı böyle kılıçla sizden servis alıyor. Herhalde bahşiş vermeme lüksünüz çok fazla yok. Müzik olarak canlı müzik yok. Hatta keşke olsaydı. Çok daha güzel bir eğlence sunabilirlerdi. C D'den orta çağ müzikleri çalıyorlar. Ama yine de atmosfer gelmeye gayet değer bir yer. Onu söyleyebilirim. Tabii önceden rezervasyon yaparak. Tabii böyle orta çağ konseptli mekan yapmışken böyle bir tane fotoğraf köşesi yapmadan geçmemişler. Gayet güzel bir köşe. Kendimi biraz böyle Game of Thrones'ta oynuyormuş gibi hissettim. Gelip insanlar burada fotoğraf çekiliyorlar. Bir de karşı tarafta da güzel bir kuyu yapmışlar. O da güzel bir hava katmış mekana. Birçok Baltık ülkesinde olduğu gibi burası da Sovyetlerin hakimiyeti altındadır. Onun aslında bağımsızlık mücadelesinden biraz bahsedeyim. Bir kere şeyden bahsedeyim. Tıpkı diğer Baltık ülkelerinde, hatta Doğu Bloğu ülkelerinde olduğu gibi burada da Rusya'ya karşı hala daha çok büyük bir tepki var. Bağımsızlık hikayesine dönecek olursak bin dokuz yüz seksen dokuz yılında özellikle Sovyetler güç kaybetmeye dö- başladığı dönemde Baltık ülkelerinde ve burada Letonya'da da bazı isyan sesleri yükseliyor. Ancak Sovyetler bütün dünya basınına diyorlar ki aslında bu isyanı yapan insanlar çok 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 az sayıdalar. Hala da bu bölgedeki halk desteği bize çok coşkulu bir şekilde devam ediyor. Halksa buna karşı şöyle bir eylem planlıyor. Oldukça barışçıl bir eylem. Üç ülkenin Letonya, Litvanya ve Estonya'nın bütün halkları organize alıyorlar. Ve hep beraber bir barış zinciri oluşturuyorlar. Yani ne yapıyorlar? Yan yana dizilip el ele tutuşuyorlar. Tam altı yüz elli kilometre boyunca üç ülkenin başkenti arasında insanlar el ele tutuşarak yaklaşık iki milyon insan bir zincir oluşturuyor. Ve aslında bu bütün dünyaya sadece azınlıkların değil, burada bulunan bütün halkların bağımsızlık ve özgürlük istediğini haykırıyor. Yani Sovyetlerin iddiasını çürütüyor. Ve bu noktadan çok kısa süre sonra da isyan ateşi daha da alevleniyor. Hatta üç ay sonra Berlin Duvarı yıkılıyor ve bin dokuz yüz doksan yılında da, yani bu organizasyondan bir yıl sonra Letonya bağımsızlığını kazanıyor. Bu üç bina Three Brothers, Üç Biraderler Evi diye adlandırılıyor. İnsanların sıkça uğradığı bir nokta. Neden? Tabii güzel binalar ama daha önemli bir konu var. Letonya, özellikle Riga, İkinci Dünya Savaşı'nda büyük kısmı bombalar nedeniyle yıkılmış. Ama güzel haber, aslında uygun bir şekilde yeniden yapılmış binalar. O yüzden buraya geldiğiniz zaman hala da o orta çağ havasını hissedebiliyorsunuz. Ama bu üç bina gerçekten güzel korunmuşlar. Biri on beş, biri on altı, biri on yedinci yüzyıldan kalma. O yüzden buraya geldiğiniz zaman gerçekten Riga mimarisini çok güzel bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Burada şu gördüğünüz taş ev de Riga'da bulunan en eski taş evmiş. Geldiğimiz nokta Jauniela Street diye geçiyor. Bir kere bu noktayı arıyorken zaten bu sokağa geldiğimizi fark etmeden burada takılı kaldık. Niye? Çok çok güzel evler var. Çekim yapmaya doyamadık. Hakikaten herkes böyle geldiği zaman buraya duruyorlar. Tabii bu çok güzel evlerin dışında bir de hikayesi var. Hikayesi de şu. Şimdi Sovyet döneminde Sovyet Rusya'da da birçok dizi ve film yapılıyor. Özellikle Avrupa'yı anlatan dizi ve filmler de yapılıyor. Mesela bunlardan bir tanesi Sherlock Holmes. Tabii bir sıkıntı var. Avrupa'da geçen hikayeyi anlatmak istiyor yönetmenler. Ama yönetmenlerin tabii ki de Avrupa'ya gidip çekim yapmaları yasak.
O yüzden o mimariyi, Avrupa mimarisini andıran bir yere ihtiyaçları oluyor. Şimdi Riga da bunun için mükemmel bir yer. Neden? Bir kere tarihinde Almanlar, İsveçliler, Polonyalılar, birçok farklı millet gelip burayı yönetmiş. Dolayısıyla mimarisinde birçok farklı milletten esintiler var. Aynı şekilde evler de Art Nouveau, Art Deco gibi çok farklı sanat akımlarını taşıyorlar. Böyle olunca da yönetmenler film seti olarak her zaman Riga'yı kullanmışlar. Sherlock Holmes dedim. Biliyorsunuz normalde Londra'da Baker Street'te geçen bir hikaye. Baker Street olarak da Sovyet yapımı Sherlock Holmes'ta bu sokak seçilmiş. Yani bu şehrin Baker Street'i burası. Ve gerçekten şehir de bu hikayeyi sahiplenmiş. Her yıl sekiz Ocak'ta Sherlock Holmes'un doğum gününü kutlamaları için insanlar burada birleşip Sherlock Holmes kıyafetleri giyip pupolarını içerek kutlamalar yapıyorlarmış. Hatta yan sokakta bir de Sherlock Holmes Art Hotel isimli bir otel yapmışlar. Her odası hikayeden farklı kurgularla tasarlanmış, bu şekilde hizmet veriyor şu anda. Riga, Art Nouveau'nun başkenti diye adlandırılıyor. Neden? Riga'nın özellikle ekonomik anlamda çok geliştiği bin dokuz yüz dört ve bin dokuz yüz on dört yılları arasında, dolayısıyla şehirde çok fazla inşaatın da yapıldığı yıllar, Art Nouveau sanatı da tam tavan yapmış olduğu dönemde. Bu ikisi birleşince, bir de şehrin zenginleri yeniliğe açık olunca birçok Art Nouveau sanat tarzından yararlanan mimar bu şehre geliyor ve birçok bu sanata dayanarak bina inşa ediyorlar. Şu anda şe-, şehirde yaklaşık sekiz yüz tane bina Art Nouveau mimarisiyle yapılmış durumda. Bu anlamda da Art Nouveau'nun en yoğun olduğu şehir Riga. Bu yüzden insanlar bu şehri Art Nouveau'nun başkenti olarak adlandırıyorlar.
Arkamdaki kilise Riga'nın sembol yapılarından bir tanesi. Aziz Peter Kilisesi. bin iki yüzlü yıllarda aslında yapımına başlanmış. Tabii geçen yıllarda birçok kez tadilatlar görmüş, ek yapılar yapılmış ve günümüzdeki haline kavuşmuş. Onu dikkat çekici kılan şey ise gördüğünüz gibi kulesi. Bir kere mimarisi çok farklı ve çok güzel gerçekten. Baktığınız zaman yaklaşık yüz yirmi üç metrelik bir kuleye sahip. Kulenin ortasında ise bir boşluk var. Oraya çıkabiliyorsunuz. Giriş ücreti dokuz euro. Oraya çıkarak Riga'nın çok güzel bir manzarasını seyretme imkanına da sahip oluyorsunuz.
This is the time. Look into your eyes.
Bu heykel hepimizin tanıdığı bir heykel. Bremen mızıkacıları. Hani sahipleri kendilerine kötü davrandığı için kaçıp müzisyen olmaya karar veren bir eşek, köpek, kedi ve tavuğun hikayesini anlatan heykel. Peki burada ne iş var? Aslında Riga'da Bremenliler tarafından, Bremen Başpiskoposu tarafından kurulmuş bir şehir. Kurulduktan sonra da her zaman Bremen şehriyle kardeş şehri olarak var olmuş. Hala daha bu ilişkileri, yoğun ilişkileri devam ediyor. Ve bunun nişanesi olarak da Bremen buraya bu heykeli hediye etmiş. İnsanlar neden buraya geliyor? Zaten burnundan anlayacaksınız özellikle eşeğin. Bu eşeğin burnuna dokunmanın, ovuşturmanın uğur getirdiğine inanılıyor. O yüzden turistler buraya sık sık gelip şans getirmesini diliyorlar. Şöyle bize şans dileyelim. <laughs> Bu şehrin katedralinin adıysa Riga Katedrali. Bir kere katedralin önünde geniş bir alan var, meydan gibi. Çok güzel sokak müzisyenleri müzikler de yapıyor. Ya burada şey dedim, meydan dedim de aslında burası bir yol gibi ama neredeyse hiç araba geçmiyor. Aslında Riga sokaklarında ilginçtir. Neredeyse çok az araba göreceksiniz. Onu belirtmek lazım. Şimdi katedrale dönecek olursak Baltık ülkelerinde bulunan en büyük katedralmiş. Dom Katedrali diye de geçiyor aynı zamanda. bin iki yüzlü yıllarda inşası yapılmış. Şehirdeki birçok kilisede olduğu gibi kulesine baktığınız zaman haç yerine horoz göreceksiniz. Bu horozların vakti zamanında düşmanlara karşı şehri koruduğuna inanılıyormuş. Bu yüzden bu şehirde birçok horoz göreceksiniz. Bir de ilginç bir şey, şu an tabii tamamıyla altın renginde bu horoz. Vakti zamanındaysa horozun baş kısmı altın renginde, arka tarafıysa siyah renkteymiş. Eğer altın kısım şehre doğru dönüyorsa bunun bir manası varmış. Bu şu demekmiş, rüzgar kıyıdan geçen ticaret gemilerini buradaki nehre sokacak. Dolayısıyla bu gemiler burada duracak ve ticaret olacak. Yani halka güzel bir haber veriyoruz. Ama siyah taraf şehre dönükse halk bilecek ki rüzgarlardan dolayı hiçbir gemi limana yanaşamayacak. Yani ticari açıdan kötü günler halkı bekliyor olacak.
Riga Central Market. Burası Avrupa Birliği'nin en büyük kapalı pazarıymış. Yapıya baktığınız zaman biraz ilginç duruyor. Bunun da çünkü bir hikayesi var. Birinci Dünya Savaşı'nda ordu için, orduda bulunan zeplinleri konumlandırmak için bir hangar inşa ediyor Almanlar bu bölgeye. Ama tabii savaşı kaybedince ağır tazminatlar nedeniyle paraya sıkışıyorlar. Bu arada arkamdan tramvay geçti. Bayağı eski, nostaljik bir tramvay gibi görünüyor ama hala daha aktif olarak şehir ulaşımında kullanılıyor. Hangarlara geri dönecek olursak, bunlar vakti zamanında zeplinler için inşa edilmiş yapılar. Ama bahsettiğim gibi Almanlar paraya sıkışınca buradaki Letonyalılara satıyorlar. Letonyalılar da hijyenik bir pazar oluşturmak için burayı pazar yerine çeviriyorlar. Şimdi zaten hep beraber içeriği ziyaret edeceğiz. Bir de tramvayda geçmişken şeyden bahsedeyim, ulaşımdan. Birincisi, özellikle Old Town'da ziyaret etmeniz gereken yerler birbirlerine çok yakınlar. Dolayısıyla şehir içinde ulaşım için bir araç kullanmanıza gerek yok. Çok sıkışırsanız Bolt uygulamasını indirip buradan taksi çağırabilirsiniz. Çok pahalı da değil zaten taksiler. Buraya ulaşım nasıl oluyor havaalanından? yirmi iki numaralı otobüs var. Ee, oradaki hemen bilet makinelerinden de bilet alabiliyorsunuz. bir buçuk euroydu zannedersem biletler. Yarım saatlik bir yolculukla şehir merkezine gelebiliyorsunuz. Bu arada Riga'ya direkt uçuş var mı Türkiye'den? Var. İstanbul'dan. Türk Hava Yolları'nın uçuşu var. Pegasus'un yok. O yüzden Pegasus'ta gelmek istiyorsanız Helsinki'ye gidip oradan buraya aktarma yaparak ulaşabilirsiniz. Ha, nasıl ulaşabilirsiniz? Biz öyle geldik bu arada. Pırpır uçaklarla, Finnair'in pırpır uçakları var. Böyle küçük, zannedersem otuz beş kırk kişilik, biraz minibüsü anımsattı ama çok da keyifli bir yolculuktu. O pırpır uçaklarla buraya gelebiliyorsunuz. Buradan bahsettik. Pazar yerinin içinde çekmeye devam ederiz diye düşündük girip. Tabii hızlı hızlı geldik biz buraya. Saat altıda kapanacağını düşünüyorduk ki görüyorsunuz zaten hep altıda kapanıyor. Hangi gün hariç? Bizim geldiğimiz pazar hariç. Biz buna dikkat etmemiştik. Pazar günleri saat beşte kapanıyormuş. O yüzden ne yazık ki içeriye giremedik. Size de gösteremeyeceğiz. Bir daha gelmeye bahanemiz oldu diyelim. Özellikle öğlen kahve içmek ya da tatlı yemek isterseniz gelebileceğiniz bir yer. Black Magic diye adlandırılıyor bu mekan. Birincisi tatlıcı olmasına rağmen gene o ortaçağ konseptine ayak uydurmuşlar. Hem çalışanlar kıyafetleriyle hem de mekan dekorasyonuyla yine sizi ortaçağa götürüyor.
Ürünler nasıl? Ben bir tane çikolatalı pasta söyledim. Genelde biraz ağır gelebiliyor bana. Ama ayarını çok güzel tutmuşlar. İçinde krema ve orman meyveleri de var. Gayet lezzetli buldum. Kahvesini bayağı beğendim. Merve sıcak çikolata söyledi ki zaten sıcak çikolatası meşhurmuş. Daha tadına bakmadık ama süt getirdiler. Yanına da şöyle bir parça çikolata getirdiler. Çikolatayı içine atacağız ve eriteceğiz. Öyle tadına bakmış olacağız. Bir de buraya gelmişken şeyden de bahsedeyim. Burada geldiğiniz her yerde lokal bir içecek olan Black Balsam'dan bulacaksınız. Riga'nın, Letonya'nın meşhur içeceği. Yaklaşık yirmiden fazla bitkiden ve çiçekten yapılıyormuş. Aslında bin yedi yüzlerde insanlara ilaç olması için zaten bir eczacı tarafından il-, e, geliştirilmiş ve bugün her yerde insanların sık sık tükettiği lokal içkileri de oymuş. Fiyatlar ne kadar? Pasta ve sıcak çikolatayı beş buçuk euro ödedik. Kahve için ise üç buçuk euro ödedik. Aslında tabii T L bazlı değerlendirirseniz Letonya'da yeme içme fiyatları birazcık daha pahalı. Ama Avrupa'ya göre değerlendirirseniz Letonya gayet uygun fiyatlı kalıyor. Burada bir zamanlar şehir surlarının bir parçası olan Powder Tower var. on dördüncü yüzyıldan kalma bir kule. Bu kuleye geldiğiniz zaman yanında ise bir müze var. Letonya Savaş Müzesi. Tabii normalde Letonya'ya dair, savaşlarına dair objeler sergileniyor. Ama müzeye girdiğiniz zaman karşınızda ilk olarak şu anki güncel Ukrayna Savaşı'ndan getirilme bir araç var. Tabii araca bakınca kurşunlarla paramparça hale gelmiş durumda. İnsan çok üzülüyor hakikaten baktığı zaman. Muhtemelen bunda çok değil, belki iki üç sene önce olmuş bir olaydan kalan bir iz ve içinde insanlar vardı. Gerçekten savaşın hissiyatını size getirebilen çok önemli bir obje. İlerleyen noktalardaysa bahsettiğim gibi farklı objeler sergileniyor.
Bu odada ise Birinci Dünya Savaşı'nın nasıl başladığını ve harita üzerinde de nasıl ilerlediğini, hangi ülkelerle hangi ülkelerin çatıştığını çok güzel bir şekilde hem haritayla hem gazete küpürleriyle gösteren bir görsel yapmışlar. Tabii müzede sadece sadece silahlar yok. O dönemde askerlerin kullandığı kıyafetlerden özel eşyalara, hatta yatakhanelerin örneklerinden spor malzemelerine kadar her şeyin sergilendiği bir yer. Müze ilk Dünya Savaşı ile başlıyor ama ilerledikçe artık konu İkinci Dünya Savaşı'na geliyor. O savaşta kullanılan silahların yanında gene o dönemde kullanılan eşyalar ve özellikle bazı bölgelerde ise toplama kamplarındaki insanların kullandığı eşyalar bile sergileniyor. Arkamda gördüğünüz duvarda ise savaşta yer alan askerlerin ailelerine, sevdiklerine gönderdiği mektuplar var. Tabii bu mektuplardan kaç ailelere ulaştı, daha da önemlisi mektubu yazanlardan kaç tanesi evlerine dönebildi? Tabii soru işareti. Bu arada şunu da ekleyeyim. Bu müzeye giriş ücretsiz. Hem dünya savaşlarını anlamak hem de savaşın ne kadar kötü bir şey olduğunu hatırlamak amacıyla ziyaret edilmeye gerçekten değecek bir nokta.
Riga videosunun sonuna geldik. Bir kere Riga tabii ki bir Baltık şehri. Dolayısıyla yılın büyük bölümünde hava kapalı ve çok soğuk şu an olduğu gibi. O yüzden yaşaması belki çok kolay olmayabilir. Ama gezmesiyle alakalı aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Tabii ki yazın gelirseniz çok daha güzel olacaktır. Ama Riga bize ne hisler bıraktı diyecek olursanız bir kere restoranlara eğlencesi çok güzel. Daha güzel olan kısımsa mimarisi. Art Nouveau binaları, sokak arasındaki küçük binalar, her şey gerçekten çok çok güzeldi. Bunlar yetmezmiş gibi bir de çok güzel bir gün batımı var. O yüzden gerçekten Riga bize kendine hayran bıraktı. Hatta şimdiden yaz aylarında bir seyahati planlamaya başladık bile. Videoda bize eşlik ettiğiniz için teşekkürler.